Abi kolay gelsin abi.
Sağ olasın, sağ olasın. Teşekkür ederim, sağ ol.
Ne güzel seni böyle şeylerle uğraşı görmek ya.
Vallahi.
Bereketli olsun, tatlı olsun.
Sağ olasın.
Domatesin, biberin, patlıcanın bol olsun.
Evet, sağ olasın. Bak.
Paylaşıveresin herkesinle beraber.
Huy.
Kolay gelsin tekrar.
Ya kırptın kafanı ya sanki.
Nasıl yenge hoş geldin.
Gelsene içeri. Sen de hoş geldin.
Yerin güzelmiş bak.
E gel çay içelim.
Vallahi iyi yapmışsın yerin. Gerçekten çok güzel olmuş. Ya ne güzel köye gelip de boş ver böyle şeyle uğraşmak lazım torpakla ya.
Çok çok çok.
Torpak.
Çok kapıyı aç.
Sen ne zaman geldin?
Yiğit aç.
Oo.
Aç kapıyı gel.
Evet, gerek yok gerek yok. Vallahi iyi olmuş. Tekrar bereketli olsun.
Sağ ol canım.
Sağ ol.
Burada aşağıda sizin ağıl vardı herhalde değil mi?
Burada eee ağıl değil. Ahır şeyi vardı. Hasan amcamın vardı.
Sizin samanlık.
Kalan amcamın o tarafta bizim ahır vardı.
Samanlık da vardı herhalde.
Hasamanık da vardı.
Samanlık hatırlıyorum yetiştim ha.
Ha?
Samanlık da vardı.
Evet.
Ee,
Ölümsüzlüğe kadar geçtim bu yani.
çoluğun çocuğun buralarda hem gey- bu- çocukların çocukluğun burada geçti.
He.
Ya çocukluğum burada geçti.
Bu Geyvelen ayrı bir anlamlı gerçekten ya.
Geyveleni seviyorum ben.
Gerçekten öyle yani hepimiz için.
Geyveleni seviyorum ben.
Ben de benim
Hepimiz için ayrı bir yeri var.
Gerçekten.
köyümüz, ben de benim köyü seviyorum.
Sizin köye gittim ya sizin köye ben gezdim.
Değil mi?
Gezdim ben güzel. Sizin
Oraya yapsam bir tane bir oda bari.
kiraz çok olmuş sizin orada kiraz.
He?
Kiraz yedim ben orada.
Hiçbir tane yok bu sene.
Yani ayaz vurmuştur.
Ben de meyve diktirdim, aşlattım.
Ayaz vurmuş.
Kirazlar neyin aşlanmıştı, bir çokmuştu ki çiçekleri.
Abi
Vallahi köyün içinde gezmeden burada işte kafamızı dinliyoruz.
abi seni toprakla uğraşmak gerçekten çok hoşuma gitti. Takdir ettim seni. Çok sağ ol var ol.
Va- Vallahi biz de seni takdir ediyoruz.
Yok.
Oralarda meyveleri dibini falan bir şey diyorsun.
Sağ ol. Burada illa domates biber yemek değil yani. Uğraş da çok önemli yani. O da bir
Evet.
Senin diktiğin
ibadettir gerçekten.
Evet.
meyvelere biz gidince su tutuyor.
Tamam teşekkür ederim. Yukarıya çıktınız mı ya? Yaylaya çıktınız mı?
Daha çıkmadık daha hiç.
Daha bu sene değil. Bugün bir hafta geleli.
Yukarının eksikler. Yok, he, yukarıya çık da eksikler varsa tamamla senin oranın.
Yağmur ya.
Bir eksiği varsa tamamla orayı.
Ekemedik de şimdiye kadar ekseydik geç kaldık.
Ora şeyi mi?
E, yayladaki yeri.
Ha.
Yayladaki yeni- onu zaten e, şey yapılmış.
Sağına soluna bir bak eksiği varsa tamamla.
E, Bakacağız yani bir bayrak götürüp bayrağı bayrak götürdüğümüzde bayrağı da ipini kesmiş almışlar.
Bizde bir biz bizde bir kültür var. Yanlış olarak görüyorum yani. Kim bir hayır yaparsa bakıyorlar ki ölene kadar hep o baksın. Öyle değil. Sen yaptıysan benim bakmam lazım. Ben yaptıysam senin bakman lazım.
Ya defne yapma, defne yetiştirdim.
Yürütmek lazım aslında.
Unutmuşum İstanbul'da. Getirip oraya o suyun altına doğru defneyi dikeceğim.
Olur. Seneye yaparız inşallah. Olur.
İnşallah.
Kolay gelsin, bereketli olsun tekrar.
Sağ, sağ ol. Teşekkür ettim. Sağ ol canım.
Çay içmeye de gel.
Geyvelen'den selamlar arkadaşlar. İnşallah yenge başka zaman.
Buradan.